Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bugün çantamı kurcalayacağız. Şimdi ilk olarak kitaplara bakalım. Kitaplarım. Dur. Çıkarıyorum. Kitapları size ilk önce hangisini göstersem? Tamam, dur. Şunu göstereyim. 3, 2, 1. Arkası bu. 3, 2, 1. Postayla gelen deniz kabuğu. Uhu. Behiç Ak yazmış yazarı. Diğeri. 3, 2, 1. Arkası. Önü. Dur. Önü. Önü. Bunu ben kendim aldım. Bak bu da benim şeyim, ayracım. Bak şunu postayla gelen deniz kabuğunun kendine özel bir ayracı var. Böyle göstereyim. Çık lan. Dur. Buldum. Postayla gelen deniz kabuğu. Tamam. Şimdi diğer kitap. Buna da kendi şeyden aldım. Şu kitap okuma fuarı vardı şu Konya Kongre Merkezi'nde. Selçuklu Konya Kongre Merkezi'nde. Kitap fuarı vardı. Pazara kadar, bu pazara, bu pazar mıydı lan? Neyse işte. Bak. 3, 2, 1. Cumhuriyet'in ilk sabahı Şermin Yaşar'la İlber Ortaylı yazmış. Bak ne güzel. Bak burada da ayırdığım ayraçı göstereyim. Dünyalar keşfeti. Dur. Yeni dünyalar keşfet yazıyor. İşte bu güzel kitaplarım. Postayla gelen deniz kabuğu ve Cumhuriyet'in ilk sabahını bize zorla aldırdılar. O okul tarafından zorla aldırıldı. Ama iyilik timini kendim isteyerek aldım. İyilik timi, postayla gelen kitabı, Cumhuriyet'in ilk sabahı. Bu video böyleydi. Daha farklı videolar için kanala abone olun, like atın. Bu da benim çantam. Beşiktaşlı ama ben Galatasaraylıyım. Bunu anlatacağım.